Rüyada yalnız kalmak ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yalnız kalmak, genellikle olumsuz bir durumu simgeler ve kişinin hayatında zor bir döneme gireceğini işaret eder. Bu rüya, kişinin en çok desteğe ihtiyaç duyduğu bir zamanda çevresinden beklediği yardımı bulamayacağı anlamına gelir. Rüya sahibi, zorluklarla tek başına mücadele etmek zorunda kalabilir ve kendini çaresiz hissedebilir. Bu durum, kişinin kime başvuracağını ya da ne yapacağını bilemez hale geleceğine de işaret eder. Rüya kişinin bu zorlu dönemde içsel gücüne güvenmesi gerektiğini hatırlatır. Rüyada terk edilmek, genellikle kişinin içsel kaygılarını ve yalnızlık korkularını yansıtır. Ancak bu rüya her zaman olumsuz anlamda yorumlanmaz. Terk edilmek, bazen hayatında yeni bir başlangıç yapmaya, eski alışkanlıklardan ve ilişkilerden kurtulmaya da işaret eder. Rüya sahibi, zor bir dönemi geride bırakarak daha güçlü ve bağımsız hale gelebilir. Bu rüya, kişinin duygusal olarak kendini daha iyi tanıyıp, ilerlemesi gerektiğini ve hayatındaki gereksiz yüklerden kurtulma ihtiyacına tabir olunur. Rüyada evden kovulmak, genellikle kişinin hayatında karşılaşacağı bazı değişimlerin ve yeniliklerin habercisi olarak yorumlanır. Bu rüya, rüya sahibinin kendisini güvensiz veya dışlanmış hissettiği bir dönemi simgelese de, aslında yeni fırsatların kapıda olduğunu gösterir. Evden kovulmak, bazen kişinin eski düşünce ve alışkanlıklardan uzaklaşarak yeni bir başlangıç yapma ihtiyacı duyduğunu da ifade eder. Bu rüya, zorlayıcı görünen durumların ardından gelecek olan özgürlük ve kendini bulma sürecine işaret eder. Rüyada aciz kalmak, aslında kişinin sahip olduğu güçlü yönlere ve yeteneklere işaret eder. Bu rüya, zorluklarla karşılaşıldığında bile rüya sahibinin parlak fikirleri ve kıvrak zekası sayesinde her engeli aşabileceğini gösterir. Kişi, sağduyusu ile doğru kararlar alarak eline attığı her işi başarıyla tamamlayacaktır. Acizlik hissi, geçici bir durumdur ve bu rüya, kişinin kendi potansiyelini fark etmesi gerektiğini vurgular. Başarıya giden yol, zorlukları aşma gücüyle donanmış olmayı işaret eder. Rüyada çaresiz olmak, rüya sahibi zorluklarla karşı karşıya kaldığını hissettiği bir döneme gireceğine tabir olunur ve bu rüya genellikle olumlu bir şekilde yorumlanır. Zor zamanlar, kişinin kendini yenileyip güçlenmesi için bir fırsat olarak da düşünülebilir. Bu rüya, içsel direncin artacağına, beklenmedik güzel gelişmelerin yaşanacağına ve sonunda kişinin huzura kavuşacağına işaret eder. Çaresizlik, geçici bir dönemdir ve ardından gelen süreçte rüya sahibi mutluluk ve başarıya ulaşacaktır. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.